Double hıyarıyla hayatın tadına sen de bakın. Söylemeyin. Tabii ki de söyle. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine kaldığımız yoldan devam ediyoruz. Neden ben de çekeyim? Çek attım. Hipopatan lan. Tezgah lan mı? Tezgah. Ah lan tezgah. <laughs> Aa lan vuramadım. Uy. Tekte vuruyorum lan. Al lan. Al lan. O tekte gidiyor lan. Hemen şöyle W. Li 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 la li la. Çok iyi vuruyor lan bu.
Udin din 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 dun, madin din din dun.
Madin din din nadin din din. Bilmiyorum işte. Hop. Oha! Tekte. Oha. Hemen öyle vuralım. Bana para ver. Bana para ver. Oha! Tokat atıyor. Şak. Şak. Oha li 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 la li la. Geberirim değil mi? Al. Geber, geber, geber. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öldüm. Adam bin terliğiyle vurdu. Allah. Li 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 la li la. Tung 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 sahur. En sevdiğiniz anomali ne benim? <sighs> Biliyorsunuz. <laughs> Ne biliyor musunuz? Tung tung şaka dedim. Şaka yaptım. Tabii ki de Bombardiro Crocodilo. Bombardiro Crocodilo. Bombardiro Crocodilo. Bombardiro Crocodilo. Bombardiro Crocodilo. Bombardiro Crocodilo. Evet şöyle gidelim. Pardon. 3 vuruşta gidiyor galiba. Yani. Tekte vuruyoruz lan. Ve 3, 2, 1. Lan. Hadi. Aa, ulan kutana da katana danana. Lan danan. Al lan. O.
Liri li larila.
Li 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 la li la. Wow wow wow.
İnanılmaz büyük Lili Lila Lila. Lili Lila Lila. Orangutan. Orangutan utan. Abi ekranı yanlış. Pardon. Şey geldi. Gel lan buraya. Seni. Çileli. O tekte vurdum. Öldürdüm lan adamı. Baba. Adamı tekte. 3 vuruşta benim. Kaç vur? Bu ne lan? Basıyorum. Allah Allah. Ne bu? <clears throat> Alacağım da alamıyorum ki can. Nasıl? Ne yapayım? Alamıyorum. Allah Allah. Al, al. İyi. Vur. Otomatik. 3 vuruşta. 3 vuruşta gidiyor. Terliğimle ezdim. Terliğimle ezdim. Bir dakika. Terliğimle ezdim arkadaşlar. Ben civciv benim intikam alacağım. Civciv beni öldürüyordu. Şimdi ben de onu öldüreceğim. Terliğim al. Terliğimin tadına bakın. Terliğimin tadına bakın. Terliğimin tadına bakın. Tadına bakıyorlar. Çok güzel değil mi? Evet abi, evet. Oha. Bombardiro krokodilo almış. Bombardiro krokodilo.
Bombardiro crocodilo.
Bombardiro krokodilo. Allah. Bombardiro krokodilo. Bombardiro. Bombardiro. Ne biçim? Li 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 la.
Liri li lari la.
Li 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 li. Çok iyi. Tek. Tek. Tek de. Usta tung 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 sahur. Tung tung tung. Tung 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 sahur. Orangutan. Orangutan. Oran sen utan. Uy.
Bır bır patapim evcil hayvanı. Orangutan dangalatan. Terliğimin tadına bak. Ay, garip bir terlik giyiyor. Ay, şeftali bir. Orangutan. Nun. Onun. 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 Tekte gidiyor. Tekte gidiyor. Adamı 3 vuruşta gidiyor vallahi. Allah rahmet eylesin. Baba. Büyük Lili Larila var ya, o kaşınıyor. Alın, alın. Senin ben yapacağın. Neyse arkadaşlar. Ne bu lan? Oğlum bu ne biçim karakter? Kuş gibi aynı anda yoksa? Oğlum ördek mi lan yoksa? Ördek falan bilmem. Girişte ben yine havuç mu yiyeceğimi sandınız? Aynen. Öylesine dedim. Siz şaşırın diye. <laughs> Kandınız mı? Yorumlara yazın. Kanmadıysanız adamsınız. Hemen şöyle kazalım. Tung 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 sahur. Tung tung sahur olasın.
Tung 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 sahur.
Mallarina Uccina. Tung tung sahur ne biçim?
Lirili larila.
Lili lili. Bak senin de yerine kırarım ben. Alır sözünü tutar. Basından hapını yutar. Babaanne de. Hemen
Pippi Poppa. Pippo Peppe.
Pipi Popa Pipi Pepe. Oh. Pipi Popa Pipi Pipi. <laughs> Bu ne lan? Bakalım bir. Güvercin ve insan yağı var. Ne alaka oğlum, bu ne? Ay bir de ruj sürmüş. Bakın. Dur. Durun bakın. Ruj sürmüş. Arakları çok kötü kokuyordur. Ben bayılırdım. Lili Rarali. Tek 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 vurur muyuz acaba?
O iki kuruş da yeter. <clears throat> Orangutan. Oha. Neyse. Ben şöyle gideyim. Gitti adam. Gitti. <laughs> Fındığı da gitti. Gitti. Al lan. Sen beni 5'te öldürüyordun. Sen de beni öldürüyordun. Bakayım daha var. Bak bunu görüyor musun bu ayağı? Bu ayak senin ayağın. <laughs> Bak bu ayağı görüyor musun? Evet görüyorum. Bu senin ayağın. Bak bu görüyor musun ayağı? Senin ayağın. Orangutan. Orangutan ağlanın. Arkadaşlar bu çok uzun sürecek. O yüzden videonun sonuna geliyoruz. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Siz bolca öpüyoruz sizi. Çok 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 seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.